Şu an kayıttayız abi.
Hadi. Kedi muamelesi.
Çok güzel.
Zehirli mehirli olmasın ya.
Vallahi doğru olabilir. Cırt diye bir şey.
Allah duman kayıp.
Kokudan sonra yaşa yapıyor.
Dur bakalım saldıracak mı? Yok.
Aha.
Gitti.
Halletti.
Oyna lan duman. Yani kim alır ona?
Pars.
Akrep.
Pars.
Akrep mi lan? Çekirge o ya.
Çekirge işte. Aldı abi.
Kaçar kaçar.
Baksana yakaladı.
Aklına gelemez o.
Sıkıverdi somacını.
Aha. İyi ya, afiyet olsun. Hadi ettin.
Çekirge mi kayıttasın? Ya acayip bir şey ya.
Kankalar da gelecek.
Aa. Bak. Kafası koparıyor bak.
Saldırıyor da ha.
Kafası abi dişler kesmiyor dumanı.
Yaşlanmış.
Yaşlı değil de o darbedir o.
Ne kadar çıkardı
Dikenli çizse ya ayakları. Oo, dumanın çenesi altın olmuş herhalde. Çok kötü olmuş o ya abi, kesilmiyor. Gitti. Tamam.
Baksana öteki hala yaşıyor.
Ya kıtır etti kellesi. Dişler kesmiyor abi. Darbe çok.
Ne diyorsun?
Darbeymiş bak, çenesinin altına bak. Dumanı. Gitti. Gitti gari, tamam hadi.
Öldü mü?
Ölme mi lan?
Öyle ya.
Öldü öldü. Gitti.
Ayağını sallıyor hala baksana.
Yok abi, kellesi kopardı, kütür etti. Ha.